Kolsuz ve düğmesiz ve sağ göğsünde bir rozet deliği olan Frank gömleği, bekar terleriyle sırılsıklamdı hayata acemi erkeğinin. Ah gülüm! Onu kanla ıslatmayı becerdiğim gün artık ne esirlik, ne zulüm, ne de gözlerinde sabah tuvaletinden arta kalan sabun köpüğü. Kardeşlik, dostluk ve arkadaşlık, bir sancının vücuda ilk girmesi gibi sıcak ve güzel bir şeydir sevgilim. Çünkü ben onlarla geçtim gerçek bir buluşma olan namazın kesin ve ödün vermeyen saflarında. Sana döndümse şimdi ben, bütün eski sevgilerimi yığarak döndüm. Yaşayamadıklarım, yaşayabildiklerimden daha çok ve daha layıksa özlenmeye. Sesim seninle daha gür, şarkılarım daha özgürse, bil ki yaşayamadıklarımızı yaşanabilir kılmak için savaşmak, seninle bir menekşeyi koklayıp soldurmaktan daha güzeldir. İsterdim öğrenmesin ta doğacak oğlum bile sana nasıl yandığımı. Ben tırnağımla koparırken ta göğsümdeki kermeleri, doğacak çocuğuma emanet olsun öfkem, kılıcım ve heyecanım. Ve yüreğim soğusun diye sevgilim, yüzüne bakıp susacağım. Başını bağlayıp düş ardıma. Sevgilim, düş ardıma. Seninle bir adım daha yaklaştım. Daha yaklaştım muradıma. Ve ben diplomalarımı yırttımsa, bunun üstüne kılıcımı kınından sıyırdımsa, kalleşliği bir hamlede yere vurdumsa, savur gülüşlerini, ne duruyorsun? Konuş, dillerin olayım. Ağla, dua et. Çünkü hıncım da tazedir, sevincim de. Çünkü tek sevda var şimdi içimde. Kavgamız ve saflarımızda senin yerin.
Nasıl da dadanmış sarışın sırtlanları daha gömülmediğimiz mezara şu küfürbaz kuşağın. Nasıl da tutmuş kuşatmış yolumuzu gölgesi arkadan vuranın alçağın. Lakin bir umut bulunur daima. Bulunur elbet. Çıkıp sıyrılmaya doğru açılmış bitmez bir umut. Ki inancın ve aydınlığın kapısı odur. Odur başımızı dik tutarız. Odur yenilmeyiz karşılaştığımız ilk tahakküme, ilk karanlığa, ilk tel örgüye. Bizim de haberlerimiz vardır sevgilim ikimizin arasında. Bütün kardeşlerimizin başı bağlıdır ona. Ve bizim, çünkü bizim haberlerimiz vardır sevgilim, sağlam ve sadık. Tutunur dağ aşarız yardımıyla, tutunur bileniriz, tutunur silme insan olan künyemizi yar kılarız sevdasına. Sana anlatacağım şeyleri kafamda toparlamadım daha. Kundaklamaya çağırıyorlar karanlığın kalleş bekçileri. Tam bir adım kala sabaha uyanıyorum. Ben ürküntüyle uyanınca çalıyor zilleri kafamın içinde, iğrenç, utanmaz. O zaman koşup kitabımızın sözlerine saklanıyorum. Kitap beni itiyor alanlara ve kitap beni itince alanlara, görsen yiğidin ne kadar cesur ve ne kadar atılgandır. O zaman bir özge candır. Vay heyran, yiğidin bir özge candır. Anasına layık oğul, çocuklarına baba ve sana sultandır. Esmerim, güzelim, nazlı yarim. Tam kumrular tüy düşürürken yere şafak üzere ve bizimkiler kitabın kavline göre ayaklanınca, ko gideyim, ko ki serbestlesin zincirlerimiz, ko ki korkak, ko ki kaçak demesin kimse, demesin yiğidine, demesin, demesin.